Too Old for Metal. Aa, Street Fighter. Street Fighter 1. Street Fighter. Street Fighter ama 1 kanka. Kaç diyor? 91. Street Fighter 1. Hangisi? Street Fighter bu ya. 2 mi yani? 2'ymiş. Street Fighter ama onu biliyorum. Bu ne biliyor musun? 2019. Şey bu. Hunt Showdown. Hunt Showdown bu oyun. Bu Dead by Daylight. Dead by Daylight. Uncharted 2. Yok lan, 1 mi? 2007. 1 mi 2 mi bu ya? Uncharted 1 mi lan bu yoksa? 2, Uncharted 2009'du galiba. Bu Uncharted 1 bu ya. Uncharted. Uncharted. Aynen. BioShock mu bu? Yok, Far Cry 3. Far Cry 3. Bu ne? Bu Dishonored mı? Dishonored. Dishonored. Dishonored bu oyun. Evet. Bu da PlayStation 3. Bu ne biliyor musun? Metal Gear Rising. Metal Gear Rising. Bu oyun. Aa, bu. Sen rahatta kal. Bu da Kanze. Bu ne amına koyayım? Böyle ucube oyunlarını bilmiyorum. Bu da, bunu da bilmiyorum. Roller Coaster Tycoon. Biliyormuşum da aklıma gelmedi. Aa, Death Stranding. Death Stranding. Ya. Bu ne biliyor musun? Kingdom Hearts.
Bu Kingdom Hearts 2. Kingdom Hearts 2. Anında bu oyun. Bu da Resident Evil değil. Resident Evil değil. Bu Devil May Cry 5 mi bu oyun? Xbox One, PlayStation 4. Devil May Cry 5 bu oyun. Devil May Cry 5. Devil May Cry 5. Bu oyun. Bu oyun şey. Spyro. Spyro bu oyun. Bu oyun Spyro. Bu ne oluyor? Bunu da bilmiyorum. Bomberman'mış. Tipini anladım da. Aa bu şey. Little Big Planet. Little Big Planet. Değil mi lan? Little Big. Tamam. Planet. Big Planet. Oğlum çok eminim bu o oyun mu? Aa, birleşik yazılıyor. Ben bildim ama. Sayılır bence. Ben bildim. Birleşik yazılıyormuş. O kadarını ne bileyim ben. MMORPG 2013. Square Enix. Final Fantasy bir şey ama. Final Fantasy 15 mi? 15. Yani 15 böyle mi yazılıyor? Final Fantasy 15. Bu ne biliyor musun? Quake, Quake. Quake bu oyun. Bu. Bu oyun Quake. Bu da şey. Battlefront Star Wars. Battle 2004. Aa, değilmiş lan. Ne bileyim ben, Star Wars'la alakam yok. Bu ne ya? Bu neymiş? Bunu da bilmiyorum. Bu oyun, bunu biliyorum lan galiba. Horror. 2010. Ha. Amnesia. Amnesia. Dark, aha bu oyun. İlk başta böyle bir Elder Scrolls vibe'ı verdi ama.
Half-Life 2. Half-Life 2. Prince of Persia. 3, Xbox 360 diyor ama. Evet. Assassin's Creed 2. Evet. Assassin's Creed 2. Bu da şey Simpsons mu bu oyun? Ne bu? Simpsons. Hit and Run. Evet. Bu PS3, Xbox 360. Payday 2 bu oyun. Payday 2. Metal Gear Solid. Metal Gear Solid 2. Metal Gear Solid. Aa, Metal Gear Solid 1 o zaman. Metal Gear Solid 1. O zaman 3. Metal Gear. Bir son fotoğrafa da bakayım. Yo, Metal Gear Solid 1 bu ya. Metal Gear Solid oğlum bu. Allah Allah. Evet. 2 de değil. Allah Allah. Metal Gear Solid ya. Metal Gear Solid. Son Peace Walker. O mu acaba? Bu mu lan acaba? Sons of Liberty bu ya. Ha. Doğru. Bu şey Disco Elysium. Disco Elysium. Disco Elysium. Red oy oyuna bak abi. Red Dead Redemption 1. Red Dead Redemption. Herkese öneririm. Yani böyle çok dehşet bir oyundur yani. Evet, devam ediyoruz. Ah, Rocket League. Rocket League. Rocket League bu oyun. Bu oyun Rocket League. Şey bu oyun. Ark. Ark. Evolved. Bu oyun. Bu oyun ne biliyor musun bu oyun? Genshin Impact. Ucube oyunu. Bu oyun oynuyorsan kanka öyle bir oyun. Falan alakası yok aslında. CS 1.6. Bu da erkek oyunu. Bunu oynarsan da böyle şey macun yemiş gibi.
Mario Kart. Mario Kart. 60 yok. 64 değil bu. İyi, grafikler iyi duruyor. Grafikler iyi duruyor. Yani Mario Kart ama yani Double Dash. Ne bileyim kanka ya. Japon muyum ben? Bu da şey, biliyorum adını. Unlu bir şeydi ya. Neydi bu ya? Steam'de vardı hatta benim bu ya. Dur, ben almıştım bu oyunu ya. Neydi bu oyun? Aa, neydi? Vardı bende bu oyun ya. Undertale, Undertale ha. Undertale. Bu da SimCity mi? Değil lan. SimCity 2013. Yani başka bir cevap bilmiyorum kanka. Değil ama yani öyle o tarzda bir şey. Ne lan bu? Bilmiyorum kanka. Neymiş? City Skylines'mış ya. Bu ne? Ha. Ha? Oha. Rust diyecektim. Rust'ta kart oynama yoktur herhalde. Var mı lan? Rust'ta kart mı oynanıyor ama? Rust çok değişmiş kanka. Rust bu. Geç ya, bu ne? Bu oyun bilmiyorum. Overcooked. Biliyormuşum. Bu Team Fortress 2. Team Fortress 2. 2. Bu oyun ne biliyor musun? Hitman hangi yıl diyor? 2021. Hitman 3. Hitman 3. Hitman 3 bu oyun. 0 Doom. Doom 2 ama neydi lan? Doom neydi lan? Doom Eternal, Eternal ha. Doom Eternal. Doom Eternal. PC Switch. Bu da şey Hades. Hades bu oyun. Bu oyun Hades. Bunu bilmiyorum. Tunic. Şey bu. Insomniac Games. Bu oyun ne biliyor musun? Hatta yenisi çıkmıştı Xbox'a ya. Neydi bu ya? Ratchet and Clank ya. Aa bu şey. Elden Ring. Bu oyun. Elden Ring. Bu da şey ya. No Man's Sky. No Man's Sky. Bak şık yok ha. Yazıyorum oraya. Hani öyle bir oyun bilgisi. Crazy Taxi. 1. Crazy Taxi. Bu da Crysis. Bakayım. Crysis bu ya. Crysis. Belli abi. Grafiklerden anladım. Böyle Sikim Sonic oyunları bilmiyorum. Ucube insanlar oynayabilir yani, sorun yok. Doğru da yanıtlayabilirler. Hani bilmediğim için gurur duydum yani, öyle diyeyim. Bu da şey. StarCraft mı? Sallayacağım şu an. StarCraft. Blizzard diyor. Hangi yıl? 98. StarCraft. Hiç oynamadım ama oyun bilgim olduğu için. Bu da şey Fall Guys. Fall Guys. Bu oyun neyse ne, bu ne amına. Journey. Kaliteli oyunu ilk fotoğraftan anlıyorum Kanze. Bu oyun ne? Bu oyun Silent Hill. 2001. Silent Hill 2 bu. Silent Hill 2. Silent Hill 2. İcabında.
Splinter Cell. Ama hangisi? Splinter Cell. Splinter Cell 2005. Chaos herhalde. Aynen. LOL. Keşke bunu da bilmeseydim. Dishonored. Dishonored abi. Yok lan, Dishonored mı? Değil. Bu şey. Borderlands bu oyun. Borderlands. Borderlands hangisi ama? Borderlands 1. Borderlands. Aa, bu oyun Fear. Bu oyun Fear. The Fear. Fear mı? Yoksa böyle Fear mı? Fear olduğunu biliyorum. The Fear. The Fear. Fear o zaman. Fear ya. Fear ama bak al, skip skip. Fear bak. Açıklaması varmış, ben o kadar ne bileyim ben Fear ama oynadım yani. Bu ne amına koyayım? Çok eski. Bu neydi ya? Aa, şeydi bu. Homefront. Homefront bu oyun. Homefront. Aa, Killzone 2'ymiş lan, değilmiş Homefront. Killzone 2'ymiş. Benziyor ama. Mario falan işte, ne bileyim ya, geç. Bu da BioShock abi. Klas oyun. Hangi yıl? BioShock 1. BioShock. Herkese öneririm. Böyle klas oyundur yani. Böyle you nailed it. Çok klas oyundur yani.